Saygıdeğer halkımız, bilindiği üzere partimiz AKP'gillerin hukuksuzluklarına karşı mücadele etmeyi durmadan sürdürüyor. <clears throat> AKP'gillerin işlediği her türlü suça karşı hem hukuki hem de siyasi mücadelesini durmaksızın devam ettiriyor. Nerede bir hukuksuzluk varsa karşısına dikiliyor ve tarihin sayfalarına not ediyor. Ancak partimiz bu mücadelesini sadece AKP'gillerin hukuksuzluklarına karşı değil, kimden gelirse gelsin tüm hukuksuzluklara karşı yürütüyor, devam ettiriyor. Bugün de ne yazık ki karşımızda bir hukuksuzluk var ve bu hukuksuzluğun sorumlusu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi, belediye yöneticileri ve belediye başkanı Ekrem İmamoğlu. 18 Mayıs tarihinde partimiz İBB'ye bir dilekçe vermiş ve Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlık yaptığı dönem içerisinde İBB'ye sunmuş olması gereken diplomasının örneğini talep etmişti. Ancak birkaç gün önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden gelen cevap red cevabı olmuştur. Partimizin Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasının hem kamuoyuyla hem de partimizle paylaşılması talebi reddedilmiştir. Bu bir hukuksuzluktur. Bu durum Tayyip Erdoğan'ın zaten nerede olduğu belli olmayan diplomasının bir suç teşkil etmesinden dolayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve daha önce adını saydığım ve belediye başkanına dahil olduğu kişiler tarafından suça ortak olmaktır. Suçu gizlemektir. Gerçeklerin toplum önüne çıkarılmasının engellenmesidir. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu suça ortak olmuştur. Biz parti olarak tarafımıza iletilen red cevabına karşı itiraz hakkımızı kullanacağız. Bu sefer de dilekçemizi belediyenin en üst makamı olan Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na ileteceğiz. Sadece itirazla da kalmayacağız. Tayyip Erdoğan'ın diploma sahtekarlığı suçuna ortak olanlara karşı suç duyurusunda da bulunacağız. Bu suç duyurumuz başvurumuzu reddeden belediye yöneticileri, İnsan Kaynakları Müdürü ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında suçu ve suçluyu gizlemekten dolayı olacaktır.
Biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak itirazımızın ve suç duyurumuzun sonuna kadar takipçisi olacağız. AKP'giller ve onların tüm suçlarına karşı mücadele etmeyi devam ettireceğiz. Sadece AKP'gillere değil, AKP'gillerin suçlarının ortaya çıkmasını engelleyenlere karşı da mücadele edeceğiz. Bu bizim halkımıza borcumuzdur. Gerçekler gün yüzüne çıkıncaya dek, suçlular bağımsız mahkemelerde yargılanana dek bu mücadelemizi sürdüreceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Halkız, haklıyız, yeneceğiz.
Büyükşehir Belediyesi'nin bizim başvurumuzu reddetmesinin gerekçesi kişisel verileri korumaya dayandırıyor. Burada Tayyip'in diplomasının kişisel veriyle zerre kadar alakası yoktur. Ülkemizde tartışma konusu olan bir konudur. Devletin en tepesindeki kişinin diploması var mı yok mu? Bunu bilmek bütün vatandaşların hakkıdır. Bu yüzden dolayı kişisel verilerin arkasına saklanarak bu diplomayı kamuoyundan gizlemek Tayyipgilleri korumaktır. Bizim yıllardan beri dediğimiz gibi meclisteki beşli çete hepsinin ipleri ABD'nin CIA'nın elindedir. Bunların muhalefeti ABD'nin izin verdiği muhalefet kadardır. O da nedir? Tayyip'i iktidarda tutacaksınız, muhalefetiniz o kadardır. Diplomaya bir iki cakçuk yap ama karışma. İşte yaptıkları da bunun örneğidir. Halkız, haklıyız,
Haklıyız.
Yeneceğiz.
yeneceğiz.